Ve yarışmacımız Evrim Taş'tan geliyor. Evrim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz sormalı.
Teşekkür ederim. Gayet sakin gördüm seni.
Biraz. <laughs> Yani çok gösterdiğim gibi olmayabilir.
İçten içten mi heyecanlanıyorsun?
Evet.
Belli etmiyorum diyorsun yani.
<laughs>
Peki. Hadi tanıyalım seni.
İsmim Evrim, 22 yaşındayım. İstanbul'da doğup büyüdüm. Aslen Malatyalıyım. Sizinle de hemşeriyiz sanırım.
Neresi?
Arguvanlıyım.
Arguvanlısın.
Evet.
Oo, Arguvan önemli yer. Bütün ya Arguvan ağzı vardır bilirsin.
Türkülerimiz. Evet.
Bilir misin türkü?
Ben çok bilmem ama büyük annem Arguvan ağzı konuşur. Bazı kelimeler bana da yabancı geliyor. <laughs>
Türkülerde bile Arguvan ağzı okunur o türküler.
Evet.
Arguvan ağzıyla söyle. Hani Arguvan'a gittiğinde de böyle kocaman bir yer bekliyorsun. Bir gidiyorsun.
Yok.
Küçücük bir yer aslında Arguvan ama belli ki o Arguvan kültürü orada yaşamıyor olsalar bile insanlara öyle bir etki etmiş ki o Arguvan ağzıyla söylenen türküler birbirlerinden kenetlenmişler.
Evet.
Birbirlerini takip etmişler. Ben yani hani Arguvan ağzı bir türkü dinlediğimde hemen anlıyorum. Evet bu Arguvan diyorum çok net. Çünkü karakteristik bir özelliği var.
Evet. Ben de
Ama türkü dinlemeni tavsiye ederim. Hem Arguvan olup bilmiyor olmak <laughs> ayıp yani Evrim.
hayır, bilmiyor değilim. Annem de babamla Arguvanlı.
Hı hı.
Zaten bir araba yolculuğuna çıktığımızda hep Arguvan <laughs> türküsü dinliyoruz. Bir kulak aşinalığı var ama tabii bazı kelimeleri hala anlayamıyorum.
Evet.
Yani biraz karışık bir dil.
Biraz kafa yorsan hemen anlarsın. Böyle dizine vura vura söylenir biliyor musun?
<laughs> Yarışmadan sonra biraz daha bunun üzerine düşeceğim.
Mutlaka. Mutlaka. Evet tanıyalım seni hadi biraz.
Onun haricinde hukuk öğrencisiyim. 4. sınıfa geçtim. Umuyorum bu sene bitireceğim. Sonrasında yasal stajımı da tamamlayınca avukat olmayı hedefliyorum. Şu anda halihazırda bir hukuk bürosunda gönüllü olarak staj yapıyorum marka hukuku üzerine. Bu şekilde küçüklüğümden beri piyano çalıyorum. Arkadaşlarımla aslında kendimize bir müzik grubumuz var. Eskiden daha aktiftik, sahne alıyorduk. Şimdi daha çok kendi aramızda buluşuyoruz. Neredeyse 2 yıl olacak boks yapıyorum. <laughs> Biraz karışık ilgi alanları ama gezmeyi görmeyi çok seviyorum. Türkiye'nin birçok şehrini gördüm. Hepsine de ayrı ayrı bayıldım. Bir tek Karadeniz bölgesine henüz gitme fırsatım olmadı. Ona da gitmeyi çok istiyorum. Onun haricinde dünya ülkelerini de gezmeye çalışıyorum. Geçen sene 4 ay boyunca Amerika'da konakladım. Bir program aracılığıyla gitmiştim. Orada birçok farklı işte çalıştım. İşte bisikletçi olarak çalıştım. Ya daha doğrusu bir bisiklet dükkanında çalıştım. Restoranlarda çalıştım. Sonrasında da iki hafta boyunca Amerika'nın birçok şehrini gördüm.
Bu şekilde.
Anne baban ne iş yapıyor?
Annem memur, babam da öğretmen.
Ne güzel ama ufkunu açmışlar.
Evet.
Ve hiç engel olmamışlar sana. Hatta tam tersi anladığım kadarıyla desteklemişler.
Teşekkür ederim. Çok destekliyorlar. Her zaman da yanımdalar. Eğitimde de çok büyük katkıları var. Hatta buradan selam gönderebiliyorsam annemle babama da.
Bizden de selamlar, kocaman selamlar. Kardeşin var mı?
Kardeşim yok.
Teksin.
Evet. Ama birçok kuzenim var. Hepsi de abimle ablam gibi. Yani sadece anne tarafımız bile bir 18 <laughs> kuzeniz.
Ya bizde de öyledir. Biz de öyleyiz. Onlar da kardeş sınıfına giriyor zaten.
Evet.
Kimle geldin Evrim?
Arkadaşımla geldim. Behiç. İkimiz de hukuk okuyoruz.
Behiç hoş geldin.
Merhaba Oktay Bey.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tanıyalım seni.
Ben Behiç. Ben de aynı şekilde hukuk okuyorum onunla birlikte. Okuldan tanıştık. Güvenimiz tam. Kendisi başarılı bir insandır hem akademik olarak hem sosyal hayat olarak. Bugün de kendini göstereceğini düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Sağ olun, hoş bulduk.
Evet Evrim, kuralları biliyorsun.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk soru geliyor Evrim. Günümüzde Türkiye'deki taksiler genellikle hangi renktedir? A. Fuşya, B. Ekru, C. Füme, D. Sarı.
D. Sarı. Son karar.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Osman Gazi hangisinin kurucusudur? A. Göktürk Devleti, B. Osmanlı Devleti, C. Selçuklu Devleti, D. Karahanlı Devleti.
B. Osmanlı Devleti. Son karar.
Ve 7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor. Bahar, erken bahar, evvel bahar, ilk yaz, nevbahar hangisinin tanımında geçer? A. İlkbahar, B. Yaz, C. Sonbahar, D. Kış.
Yani çok aslında insanın ilkbahar diyesi geliyor ama bahardan önce dediği için hani erken bahar, evvel bahar, kış olabilir mi acaba diye de bir düşünüyorum.
Biraz kafamı karıştırdı açıkçası. İlkbahar, erken bahar, ilk yaz. İlk yaz da diyor. Ben bir seyirciye sorma hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Bahar, erken bahar, evvel bahar, ilk yaz, nevbahar hangisinin tanımında geçer? A. İlkbahar, B. Yaz, C. Sonbahar, D. Kış ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet, gördüğün gibi %81 oranla
Evet, benim kafam biraz gereksiz karışmış sanırım.
seyircilerimiz A demişler.
<laughs> Seyircilerimize güvenelim o zaman. A. İlkbahar, son karar.
Bahar, öbürkülerin hiçbiri olma ihtimali zaten sıfır gördüğün gibi.
Ama
Sonbahar, yaz, kış hiçbiri olamazdı.
sağlık olsun.
Ve 10 bin lira değerindeki dördüncü soru geliyor Evrim. Para içerisinde yüzmek eylemini sadece mecazi olarak değil, gerçek anlamıyla da yapan çizgi karakter hangisidir? A. Hızlı Gonzales. B. Tazmanya canavarı. C. Ayı Yogi. D. Var Yemez amca.
Yani Tazmanya canavarı böyle bir şey yapmıyor. Onu biliyorum. Para içinde <laughs> yüzmek. Speedy Gonzales'in de çok parayla alakası yok. Ayı Yogi, yani ayıların da çok parayla <laughs> bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Varyemez Amca hiç duymadım. Bir tanıdık geliyor ama eski bir çizgi filmi sanırım.
Öyle mi? Hı hı.
Ama isimden gideceğim. Joker'imi de kullandığım için yeni bir şey harcamak istemiyorum. O yüzden de Varyemez Amca son karar.
Havuza falan atlar, altınlarla dolu böyle bayağı zengin bir portre çizer.